Bu ne oğlum, kim kime vuruyor belli değil. Kanka bizim mermiler nereden geliyor ya? Emir bu alemde teksin, inkar edene tek yesin bu arada.
Öyledir abi. Bak şurada bir 5 6 çekersen fena olmayacak ha. Tamam.
Oğlum bu ne lan? Sağımdan solumdan arkamdan her yerimden mermi yiyorum. Hiç keyifli değil. Ya sniper'cı takıma denk geldik. Ortalıkta bizim elemanlar gezinmediği için de sağdan soldan mermi yiyoruz, hiç hoş değil. Tiplere bak. Ya taş var taş. Ayağım taşa takıldı arkadaşlar. Bak buradan çıkacağız, mermi yiyoruz. Sağdan çıkıyoruz, mermi yiyoruz. Soldan çıkıyoruz, mermi yiyoruz. Kaç kaç.
CS'si nereden bulmuş bunlar amına?
Alabiliyorsun, kit menüden ayarlı.
Ben de tek bir silahla oynuyordum amına koyayım.
Korkularımla baş etmeyi nasıl? Ya şu adamı vurun ya. Nerede olduğu da belli değil. Pik bile atamıyoruz adamı.
Bunlar böyle orospu evladı gibi oynuyorlar abi. Ben çözdüm bu oyunu.
Evet, bir tık var.
Ayıktım. Ki bak adama sıkıyorum saklanıyor amına koyayım. Erkek sen çık lan. Kahpe.
<laughs> Kutay sinirlendi. Şurada adam var ya. Sniper var, piklemiyor. Çok enteresan.
Görüldüm ama.
Mermim bitmiş. Aa arka.
Ne oluyor amına koyayım ya? Orospu çocuğuna bak.
Bir canı var orası çocuğun.
Durduğu yere bak.
Şuraya mine çıkaramıyoruz mu ya? Asist geldi, öldü herhalde. Ha, mermi. Hayret, AUG oynuyormuş. Böyle bir gerizekalı nasıl AUG oynar acaba?
Hayır ya. Ölmeyin amına.
Oğlum sol tarafta kıyamet kopuyor.
Ama o kıyameti ben anlamadım da.
Emir solunda adam. Emir senden adamı göremiyorum.
Solun Emir.
Ah be ya. Reload atıyordum ya.
Hı. Ya adama baksana. Negev'le oynuyor. <laughs>
Ben de ne alacağım?
Abi ah be.
Ne sıkıntılı şey. Ya illa beril çektirecekler bana ya.
Ah be abi.
Eski biz olsak.
9 vurmuşsun, 8 vurmuşsun.
Kutay yok ortada. Kutay gelse.
Bu adam niye konuşuyor amına koyayım ya?
Zaten Kutay da olsa maç bitti zaten de.
CTRL T yaparsan eğer susturabiliyorsun adamları.
Kapat amına koyayım. Burada bile info veriyor herhalde.
Ya inanılmaz bir lavuk ya. Gerçekten inanılmaz. Ben biliyorum ona ne yapacağımı. Zorla beni bu hale soktunuz.
M249 he? Şimdi siktim beni sesini.
I'm sorry ya.
Ananı siktim ananı. <laughs> Emre abiye bak ne çekmiş. <laughs>
Sinir ettiler ya beni. Bundan sonra böyle aga. Yapacak bir şey yok.
Tutacağım amına koyayım burada ben de. Geleni vuracağım şimdi. <laughs>
<laughs> Bizim adammış lan.
Kaç vuracağım daha amına koyayım. Ölmen için kaç vuracağım daha ya?
O ne oğlum? Bana kim vurdu?
Ah be.
Bana çok ayrı bir yer vurdu ya.
Annelerini siktiklerimiz.
Hiç olmayan, hoş olmayan biri vurdu beni.
Ay. Adam 249'u kitabını yazmış ama yani. 249 VS'sinde beni yendi.
Zay 47 sen kimsin kanka? Ne bu cesaret? 3x beril sprey attırıyorlar bana yemin ediyorum.
Agam adamların tiplere baksana ya. Ben bunlarla nasıl mücadele edeceksin?
Ben az önce pustuğum yer çok iyiydi ya. Keşke oraya tekrar gidebilsem.
Gidersin kardeşim, niye gidemiyorsun?
<laughs> Diyeceğim abi şimdi. Ben buraya pusacağım ama.
Yok kanka, adam yerini bulmuş vuruyor bizi oradan.
Annesini siktik abi bunun. İki kişi. Ahmet de sikmişiz hatta.
Ya spam verdiği yere bak, şaka mı yapıyor ya bu?
Bu ne lan?
Böyle spam mı olur ama?
Egzantrik bir silah var. Bu ne? Yardım paketinin içinden LMR diye bir şey çıktı.
Oo çok fena bir şey. Tek atıyor.
Arıyor mu bu?
Tek atıyor tek. Bir seviye vest. O ne oğlum? Nasıl galibiyet alabiliyoruz ki?
Siker çoğaltırım. Siker çoğaltırım.
MX-49 abi bizde amına koyayım. Sikeceğim şimdi onları ne bileyim.
Dur.
MX-49 M249. Evet.
Nereden alıyoruz onu ben de istiyorum.
<laughs> Ben de istiyorum. Nereden? Kit menüden ayarlıyorsun kardeşim.
Biraz değişik oluyor ama olsun.
M'ye bastığın yer var ya. Yo M değil. Neyle seçiyorduk lan? Ha M ile aynen.
M'ye basıyorum oğlum.
M'de özel kit belirle var. O ne lan, bombayı bize attılar.
Ha, o hesap.
Kanka yani efsanesiniz ya gerçekten. Tiplere bak ya. Mini alıyor en arkaya geçiyor ateş ediyor. Bu da iyi. Yani ortalama sen şöyleysen şuradasındır.
Moruk, bu mini neymiş ya? Neyse ben flank'e devam.
Bir canavar mini öldü.
Sağda MX-49 dolabı öldürmek lazım ya.
Yine mi orada o? Tipini sikti mi?
<laughs> MX-49 vs atıyorum adamla bir dakika.
6x tak vur hepsini. Nereden sıkıyor sana?
Anneni sikerim yat aşağı.
<laughs>
Benim tutmuş bir kez.
Bizim sniper'da iş yok ya. Allah'a emanet oyun oynuyor.
Arkamda adam.
Halledersin.
Ulan nasıl gördün beni ya?
Hakkımda yorum yapmış bir tane orospu çocuğu. Ha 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 ha.
Oğlum duvarın arkasındayım, sen nasıl vuruyorsun beni ya? İçinden mermi geçiriyor duvarın arkada. <laughs> İmkanı yok böyle bir şeyin ya. Adamın içinde mermi döndürüyorum. Ona rağmen o vuruyor beni. Senin M249 bıkmış M249'da. Bu ne oğlum? Biz böyle
Çok şerefsiz gibi oynuyorum ya. Abi önümüzde adamlar vardı, öldüler mi?
sokacağım o adamları.
Koşuyor bir tane lan. Mal gibi koşuyor amına.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir mermi atış şekli?
Bombayı öldüm amına. Geliyorum size en tepeden.
Şu 9 milimetre kullananları var ya, böyle gidip ensesine spamlanmak istiyorum ya.
Sikip sikip öldüresin geliyor değil mi?
Vallahi ya. Amına. Hayır, bir seviye çelik yelek var zaten. Lavuk bir de iki armorla geziyor önümüzde. Yani baksana şuna, tipine kodumun. Öndeki adamın cesedinden öbürünü vuramıyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Bu mal nasıl öldü amına?
Kanka sen oradan bana o mermiyi atacak adam değilsin ya.
Yine sağ tarafta adamlar var ya.
O ne oğlum?
Ama biz karşıda doğduğumuza göre bunlar diğer taraftalar. Tamam.
Oğlum bu adam M249'un piri falan mı?
Son bir kill abi, siktik annelerine. Heh.
Gel çoğaltırım.
Enteresan.